Lan! Kaç abi, kaç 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 kaç.
Yazıyor orada BLoodRappeR.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam videosundan herkese selam. Bugün Yıkım C Depo oynayacağız. Haritalar serimizden devam ediyoruz. Farklı haritalarda oynayacağız ve istek haritaların, e, harita isteklerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. E, bugün izleyicilerimizle birlikteyiz. Kartal kampındayız. Bu arada arkadaşlar beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Şu an ekranda çıkıyordur. E, yani başka e, herhangi bir hesaba inanmayın. Diğerleri geneli fake çünkü insanları kandırmak için birçok yola başvurup hesap çağır ve benzeri bir şeyler istiyorlarmış. Ben böyle şeyler asla istemem. Sakın kimseye inanmayın. Ee, onu size bir bildireyim dedim şu an için. Yani tek orijinal hesaplar az önce gördükleriniz. Ee, şimdi başlayacağız. Sizleri çok bekletmeden depo oynayacağız bugün. Bu arada e, diğer kanalımda bir vlog paylaştım. Onu izlediniz mi bilmiyorum ama bu e, sağdan mı soldan mı bir ünlem işareti var. Ona tıklayıp e, gidebilirsiniz o videoya da. Bakalım şimdi başlayacağız. Abi e, hani depoda bayağıdır oynamıyorum Yıkım C'de. Hani özellikle bugün bir oynayalım dedik. Bakalım nasıl olacak. Hani birkaç taktik var, onları da size göstereceğim şimdi. Bu arada yeni yamadan sonra e, memnun kaldınız mı bilmiyorum ama Ultimate vesaire bu tür silahların güçleri düşürüldü. H K falan geç sıkıyor. E, beğenen de var, kimisi de beğenmiyor. Kimisi iyi oldu diyor. Ateşin canı üç yüze falan inmiş galiba. E, öyle ama Barut'un canı hala üç yüz otuz benim bildiğim kadarıyla. Bak şu kapıdan mutlaka gelen olur bir tane. Şuraya bir bomba sallayalım. Abi gelmiş gitmiş bile yani. Şu an B bire girmiş abi birisi. Oha. Şurada birisi daha vardı. Oha, oğlum bizim takım haşet etti lan. üç kişiyi birden <laughs> şu an indirmişler. Şu an adam arıyorum vurmak için abi. İyi var. Bir tane vurduk en azından. üçe ikiyiz şu anda. on iki mermim var abi. Dur bir reload yapalım şunu. Birazcık heyecanlı geçsin şu oyun ya. Direkt çatır çutur vuruyoruz hemen. Olmuyor yani böyle. Bizim takım zaten baksana haşat. Aa evet, bombayı kurdu şu anda. B bire kurdu. Lan. Oğlum adam bombayı kurdu, biz buradayız. Ups ups ups. İki kişi birden var orada. Haşet ettiler. Tamam, bunlar bombayı çözer. Ee, ben şu taktiği de size göstereyim arkadaşlar. Şu uç noktadan. Barut gerçi aynı zıplıyor hala ama şuraya zıplayarak buradan da direkt balkona surprise yapabilirsiniz yani. Bu e, gayet bu haritada işe yarayan bir şey. Mesela bomba kurmaya son bir on beş yirmi saniye kalmıştır. Öbür tarafı dolanmak yerine şuradan direkt zıplayarak pencereye giriş yapabilirsiniz.
Ee, selam isteyen izleyicilerimiz var buradan. Ömer Baba, Kaan Ülker, Can Bey, Nurullah, ee, Haytu Kiki. Şöyle taba basayım da ekranda hepsinin ismi çıkıyor. Hepsine buradan bol bol selam gönderiyoruz. Abi şuraya bir bomba atayım. Bir de şuraya atayım. Yok tamam, şu an için adam yok. Sol taraf dolu birazcık. Abi birazcık rush atacağım ya. Çünkü bana adam kalmıyor. Baksana abi bizimkiler haşet ediyor ortalığı. Sonra Bulut abi adam kalmadı. Sonra Bulut abi adam vuramadı. Oho, adam geldi B bir bombayı kurdu bile. Son bir kaldı. O da tahminimce şurada bir yerdedir. Kaçtı mı? Yo. Nerede lan bu? Adamı arıyoruz arada arada. Bizimkiler çoktan çözdü bombayı. Abi çok hızlı bitti ya. Oğlum bu ne lan? Haşet ediyorsunuz ortalığı. Nasıl oynuyoruz? Baksana yam yam time. <laughs> Abi Polat selam istiyor. Erdem'e de buradan. Şu an ekrana basıyorum. Ha, şu an az kişiyiz. üç, iki, beşe e, altı oynuyoruz. Büyük ihtimalle bu eli verelim ya. Birazcık heyecanlı geçsin. O kadar da şey değil yani Bulut abi. Bak tuttu Red orada şu an. Bizimkiler bak beni tarıyor. Oğlum beni niye tarıyorsun? Ben şuraya gideyim de bari. Adam kalmayacak yine bana. Birazcık adam vurayım. Oğlum bir, biri bir yerden tarıyor. Var mı bomba kuran? Oha, o nereden çıktı lan? Ha, arkamdaki kutuya pusmuş. Göremedim lan, bu Reynard ne yapıyor? Kutuyla iç içe girmiş. Fena şeyler yapıyorlar ya. Bak şu an iki kişi kaldı kırmızı takımda. Bizimkiler karşıyı kesiyor. Bak bu Saladin miydi Raşit miydi? Hep karıştırıyorum bunları. O yüzden artık yorum yapmayacağım bunlar hakkında. Yorumlarda siz yazmışsınız. İşte karıştırıyorsun. Saladin'e Raşit, Raşit'e Saladin diyorsun falan demişsiniz. İs-, yani isyan ettim, ben de yapmıyorum yorum. Atletti Bulut abi Polat demiş. Evet şu an ikisi birden B bir noktasını koruyor ama bence B ikiye de birinin gitmesi gerek. Çünkü bombayı oraya yerleştirebilir. Adam önünde lan. Ha, tırtılmış o da ya. Göremedim onu ha. <laughs> Bu Alexandra DiCaprio karakteri miydi ya? Şu Haytuki iki'deki. Onun kurdu da bayağı iyi ya. Bizim takımda özel versiyon, üç tane özel versiyon, iki, işte benle de iki tane de barudumuz var. Barudumuz. Yine var mı buradan geçenler bakalım bir. Şu kapı, sol kapı yok. Olabilir de. Burada bayağı kalabalık. Bak şurada var bir de. Anam, anam dedim onu şeyle vurayım. Neydi lan o? Altı patlarla vurayım, olmadı. Ha bizim e, God Ares gidiyor şu anda. Onun yerini görmüş. Bak altın şeyle M dört A bir'le şampiyon. Güzelmiş lan bunun deseni de. İyi duruyor ha. Sekmiyor gibi de ha. Bir ultimate değildir ama yani. <laughs> Şöyle ölmüşken hazır. Şöyle bir yazı yazalım. O ne lan? Yazamadım. Ban mı yedim lan? Konuşma cezası mı attınız bana? O G abiler. O G'ler. <laughs> Yazamadım abi, olmadı. Dur bakalım şu an kaçıncıyım? Ee, ikinciyim. Takımda ikinciyim, evet. Abi söyle adımı öldürdüm demiş. Atletti Bulut abi demiş. Bulut abi, Bulut abi. Direkt rushlayayım mı lan bu el? Direkt şöyle ne verdiyse gireyim mi? Valla adam kalmıyor ha. Baksana bizim Barut aynısını yapıyor herif. Bas abi, direkt bas. Şuraya pusan var mı? Yok, orta kapı. Bak burada bir daha var. Buga girmiş. Lan direkt pert ettim ha bak. Ben bastım gene aynı şey oldu ha. Nereyi tarıyor bunlar? Aa buradaymış. Bıçaklayalım mı onu? Hadi be. Dur ya şöyle yapalım. Bu el herkes bıça şey tabancayla gitsin. Hepimiz tabanca karşı. Şöyle bir yazayım. Şöyle bir e, hani atraksiyon olsun ya. Abi bizimkiler habara habara direkt dalıyorlar ya. Bak hiç durmuyor, hala vuruyor. Ben tabancayla vuracağım abi. Birkaç el gitsin artık yani. Tadı kalmadı. Şuna bir bomba bomba atayım. Oho. Yine aynı. Diğerleri de zaten yukarıya çıktı. Balkonda falan galiba. Ya da şu sol taraftan aşağı inmiştir büyük ihtimal. Evet, B bire bombayı kurdular şu anda. Ben bir stud da vurmayı deneyeceğim şu uzak mesafeden. Vurabilirsek tabii ki Bulut abi. Aha burada. Lan! Kaç abi, kaç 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 kaç. Uf lan ne koydum be. <laughs> Dedim bari sniper oynayayım hani bu el çünkü bayağı şey oldu bizim takım. Baksana abi herkes katliamcı çıktı lan. Ultimate alıyor, çatır çutur giriyor içeriye. <laughs> Beyler sniper oynayın, tabanca oynayın, ne bileyim bizim takım biraz fantezi yapın. Aa şimdi şeye değiştik, geçtik. Kırım, e, savunma saldırı değişiminden dolayı bu el biz bomba kuracağız galiba. Şöyle bakayım, evet. Yankiler oğlum bu nasıl bir şey lan? Dekorasyon. Adam modaya uyum sağlamış bildiğin, baksana abi. Altın şey var elinde, balta, kafa normal şey. Yanar dönerli bir kıyafet çizmiş kendine. Dere bak ya. Reinhardt var burada. Oğlum ne yapıyorsun? Şşt lan git, ayıp. Aha adam gelmiş lan, adam gelmiş. Adam gelmiş, biz hala base'de fantezi yapıyoruz ya.
Dur, dur bakayım başka var mı adam? Bıçak lan bıçak. kırk kere yazayım da şöyle belki görürler. Abi bıçaklayacağız onu. Bıçakla, bıçakla. Evet, bir pompalı sesi duyuyorum. Şöyle yazdım şu an yirmi yedi bin kırk sekiz kere. Evet, bombayı kurdu şu anda. Ha, biz, bizimkiler kurmuş lan. Ben kendim hala şey sanıyorum. Aha vallahi ben vurdum ha. Dikiş tutmazla, dikiş tutmaz reis. Dikişini yesinler senin. Yalnız barut birazcık daha fazla zıplıyor orta kısma. Evet arkadaşlar, depo bölümünün de sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi, e, sizi kandırmak isteyen, hesap isteyen, çağrı, nakit isteyen hiç kimseye inanmayın. Ben asla öyle şeyler istemem sizden. Bundan emin olabilirsiniz. Diğer videolarımızı izlemeyi kanaldan izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.